Pis pis de ya bir şey de.
Hadi gel, hadi gel. Hadi gel. Gel. Yoruldum.
3 gündür aç kalınca takatte kalmaz.
Vallahi yakaladı.
Helal.
Helal be.
Yakala, yakala. Yakala.
Araba çiğneyecek araba.
Onyam yerim ağzını.
Ay bozuklu seni.
Sen bizi 2 saattir oyaladın ya. Bütün Ereğli'yi birbirine kattık.
Hadi güle güle.
Bay bay.